Herkese merhabalar. 95 metrekare çelik konutumuz tamamen anahtar teslim bitmiş projedir. Evimizin dış görünüşü bu şekilde. Burası yan cephesi. Çatısı. Bu alan veranda. Ortalama 10 metrekareye yakın verandası bulunur. Evimizin içi şu şekilde. Burası giriş, hol. Bu proje 3+1 Amerikan mutfak bir proje. Şurası mutfağı. Burası salon. Şu şekilde komple tavanı, duvarı komple görebilirsiniz. Bu lambanın montajını henüz yapmadık. Birazdan yapacağız. Kapıların montajı yapıldı. Banyo tuvalet karşısı. Burası çocuk odası. Burası normal misafir odası. Proje 3+1, istediğiniz gibi tasarlayıp kullanabilirsiniz. Banyo tuvaletini de görebilirsiniz. Çamaşır makinesi, banyo dolabı, duşakabin, klozet, gayet geniş ferah bir banyo zaten. Burası yatak odası. Gayet çift kişilik bir yatak ve gardırop sığacak şekilde geniş bir ferah alanı var. Bu proje 95 metrekare, 3+1 bir proje. Gayet kullanışlı, geniş, ferah bir projedir zaten.
Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi ve sağlıklı günler dileriz.